24'ten sonra ilçemizde kısıtlama ve kontroller yapılacak olup, ülkemize giriş çıkışlar kontrollü ve izinli olarak sağlanacaktır. Alınan bu kararlara halkımızın titizlikle riayet etmesi, aksi takdirde cezai işlem uygulanacağı ilçemiz halkına önemle duyurulur.
Bu akşam saat 24 itibarıyla Borçka ilçe merkezi ve Aralık köyünde karantina uygulaması yapılıyor. Bu uygulamalar neticesinde biz de üzerimize düşeni yapıyoruz. Vatandaşlarımızın panik yapmaması gerekiyor. Gerekli zincir sağlanmış durumda. Gıda konusunda, besin konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Vatandaşlar kontrollü bir şekilde ilçe merkezlerinden alışverişlerini yapabilirler. Fakat çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sokaklarda fazla gezmememiz gerekiyor. İnsanlara bunu bulaştırmamamız gerekiyor. Belki de bende de olabilir, sizde de olabilir. Bunu bulaştırmamak adına maske, eldiven de kullanalım. İl dışından gelenler için de onlar seyahat belgelerini oradan alıp buraya gelebilirler. Fakat 14 gün kuralını uygulamaları gerekiyor. Geldiklerinde 14 gün boyunca evinden çıkmamaları gerekiyor ve buradaki yetkililere de bilgi vermesi gerekiyor geldiklerinde. Kesin bilgi değil, biliyorsunuz fısıltı şeklinde gelen bilgiler. 10 olduğu söyleniyor ama bunun artmaması için Hıfzıssıhha'nın da böyle bir kararı var. Bu karara hepimizin uyması gerekiyor.
Devam edebiliriz. Bunları alırız muhakkak.
Oğlum uzak dur benden Mete. Yanıma yaklaşma.
Abi senden de.